Herkese merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı. Siz neler biliyorsunuz Atatürk hakkında? Önce bir kafamızı çalıştıralım, çalıştıralım. Acaba neler biliyoruz bir düşünelim. Hazırsanız şimdi bildiklerimizi bir de tekrar edelim. Bakalım. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında şu an Yunanistan sınırlarında olan Selanik şehrinde doğdu. Tekrarlıyorum. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğmuş çocuklar. Bunu unutmayalım. Bu önemli bir bilgi. Evet, gördüğünüz resimde de Atatürk'ün doğduğu evi gösteriyor çocuklar. Devam ediyorum. Annesinin adı Zübeyde Hanım. Gelsin Zübeyde Hanım. Evet, görüyoruz resmini Zübeyde Hanım'ın. Kimmiş bu? Zübeyde Hanım Atatürk'ün annesi. Evet. Babasının adı Ali Rıza Efendi. Evet, Ali Rıza Efendi de gelsin bakalım. Bakın bu da Atatürk'ün babası. Kız kardeşinin adı da neymiş çocuklar? Makbule Hanım. Makbule Hanım da gelsin. Bakın üçüncü gördüğümüz resimde de bu da Atatürk'ün kız kardeşinin resmi. Devam edelim. Atatürk hep asker olmak isterdi. Bu yüzden de askeri okullara gitti. Bu da gittiği bir okulun, askeri okulunun resmi. Atatürk İstanbul'da bulunan Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini kapattı. Şimdi Dolmabahçe'nin görüntüsünü görüyoruz şu an ekranlarımızda. Çocuklar, Atatürk bizim bizler için e, önemli bir şahsiyet. Yani bu milleti için birçok şeyler yapmış. O yüzden onu saygıyla her zaman anıyoruz. Devam ediyorum. Anıt mezarı başkentimiz Ankara'da bulunan Anıtkabir'dedir. Anıtkabir neredeymiş? Ankara'da. Bizler de Ankara'da yaşadığımıza göre ziyaret edebiliriz Anıtkabir'i. Anıtkabir'in resmini görüyoruz şu an. Evet, şimdi hatırlatmamızı yaptıktan sonra şimdi soruları çözelim bakalım. Birinci sorum gelsin. Soruları dikkatli okuyalım. Atatürk kaç yılında doğmuştur? Bakıyorum cevaplara. A şıkkı bin sekiz yüz. Öyle mi demiştim acaba? Mm-mm. B şıkkına baktım. bin dokuz yüz. Mm-mm. C şıkkına bakıyorum. bin sekiz yüz seksen bir. Evet, cevabım C şıkkı. İkinci sorum gelsin. Atatürk nerede doğmuştur? A şıkkı Selanik, B şıkkı Ankara, C şıkkı İstanbul. Nerede doğmuştu çocuklar? Aferin size. Selanik'te doğdu. Devam ediyorum. Üçüncü sorum gelsin. Atatürk'ün annesinin adı nedir? A şıkkı Makbule Hanım. Makbule Hanım kimdi? Kız kardeşinin ismiydi. B şıkkı Zübeyde Hanım. C şıkkı Zeynep Hanım. Hangisiydi çocuklar? B şıkkı. Aferin size. Dördüncü soruma bakıyorum. Atatürk'ün babasının adı nedir? Bakıyorum. Ali Rıza Efendi, B şıkkı Mehmet Efendi, C şıkkı Kemal Efendi. Cevabım nedir sizce? A şıkkı. Aferin. Beşinci soruma bakıyorum. Atatürk'ün kız kardeşinin adı nedir? A şıkkı Zübeyde Hanım, B şıkkı Makbule Hanım, C şıkkı Fatma Hanım. Sizce hangisi? Bakın dikkat. Kız kardeşinin adını soruyor. Evet, B şıkkı Makbule Hanım. Altıncı soruma geliyorum. Atatürk ne olmak istiyordu? Hatırlayalım. A şıkkı asker, B şıkkı öğretmen, C şıkkı bakan. Sizce hangisi? Evet, A şıkkı asker olmak istiyordu Atatürk. Yedinci soruma bakıyorum. Atatürk nerede hayata gözlerini kapadı? Atatürk nerede hayata gözlerini kapadı? Dikkat. A şıkkı Anıtkabir, B şıkkı Ankara, C şıkkı Dolmabahçe Sarayı. Yani öldüğü yeri soruyor çocuklar. Mezarının olduğu yeri sormuyor. Dikkat. Yani cevabım Dolmabahçe Sarayı. Sekizinci soruma da bakıyorum. Atatürk'ün anıt mezarı nerededir? A. Ankara'da, B. İstanbul, C. İzmir. Evet, Anıtkabir'di değil mi anıt mezarının ismi? Anıtkabir neredeydi? Aferin, Ankara'daydı. Bakın, öldüğü yerle, yani hayata gözlerini kapadığı yerle mezarının olduğu yer başka. Dikkat. Hayata nerede gözlerini kapamış çocuklar? Dolmabahçe Sarayı'nda. Anıt mezarı neredeymiş? Ankara'da, yani Anıtkabir'de. Evet, soru cevap etkinliğinde görüşmek üzere çocuklar.